Evet, şimdi de e, yeni videomuzda dikte çalışması yapmaya çalışacağız. Şöyle ki birinci ve ikinci grup seslerden oluşan dikte yapacağız. Kelimeyi önceden söylüyoruz. Kaç harfli olduğunu söylüyoruz. Daha sonra sesleri çıkarmaya çalışıyoruz ki e, çocuk yazabilsin. Neden? E, çünkü e, kafasında canlandırıyor, ona göre yazıyor. Yani bunu bir yere bakarak yazmıyor. Bizden duyduğu şekliyle yazıyor. İlk kelimemiz ana olsun. Ana. Evet, üç harfli olduğunu belirtiyoruz. Ana, A, A. Zaten genelde A'yı çok rahat yazacakları için Na'ya geldi. Ana, A, N, A. A diyoruz. Yazdırmaya çalışıyoruz. Ana, ana. Evet. Birinci kelimemiz ana. İkinci kelimemize geliyoruz. A, ta, ata, A, ta. Bunu bir yere bakarak yazmıyoruz tabii. Biz söylüyoruz. Bizim e, söylediğimiz kelimeleri yazmaya çalışıyor. Eğer zorlanırsa e, dudaklarımıza bakmasını sağlıyoruz. Oradan seslerin nasıl çıktığını görüyoruz. Zaten A'yı rahat yazıyorlar, dedi ki A, ta, T, A, ta, A, ta, ata. Evet. Diğer kelimemiz atadan sonra ağla. Kaç harfli? Üç harfli. Zaten genelde bu ara üç harfli çalışıyoruz. Çocuk geliştikçe e, kelimedeki harf sayısını arttırabiliriz. Ala, ala, a e zaten alıştı. Al, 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 a, ala, ala, ala. Evet. Daha sonra Ala'dan sonra A, K, A. Zaten bu bunu rahat yapıyoruz değil mi arkadaşlar? A, A. Birkaç eğer hatırlamıyorsunuz birkaç kere ağzımıza baktırarak e, sesin nasıl çıktığını söylüyoruz. A, A, K, A, K. Evet. K'dan sonra ara, ara, A, A, ara, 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 A, R, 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 A, ara, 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 ara.
Ere, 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 e, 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 R, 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 E, ere, ere, ere. E, N, ene, ene, E, N, N, E, ene, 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 ene. E, L, ele, ele, el, E, ele, ele. Eke, eke, ek, ek, e, eke, eke, eke. Ete. Evet, hadi yaz bakayım diyoruz. Ete'yi yazdırıyoruz. E, T yaz. E, T. Daha sonra yazamazsa biz E'yi söylüyoruz. E, T, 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 Et, et, E, ete, ete diye harf harfte söyleyebiliyoruz. Ete'den sonra R, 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 E, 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 R, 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 R. Yani birçok kez tekrar etmemizde fayda var. M, M, E, M, E, M, E, M, M, M. Evet, bir sonrakine geçiyoruz. İni, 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 i, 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 n, n, in, in, ini, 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 ini. Daha sonra ili, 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 i, il, il, i, ili, ili, ili. İti, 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 it, t, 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 iti, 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 iti.
İ, ki, iki, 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 ik, k, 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 ik, i, iki, iki, iki. İri, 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 i, r, ir, ir, i, iri, iri, iri. İmi, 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 i, m, m, im, i, imi, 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 imi. O, ono, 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 o, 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 n, on, o, ono, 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 ono. Oto, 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 ot, t, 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 ot, o, oto, oto, oto. Olo, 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 olo. O, u, ol, o, olo, olo. Oko, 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 ok, ok, o, oko, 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 oko. Oro, o, ro, oro, o, r, o, oro, oro, oro. Omo, omo, o, m, o, omo, omo. Unu, unu, unu. Siz tabi e, bu kelimeleri bir kenara yazıp oradan da söyleyebilirsiniz. E, veya videoyu durdurup yazdırırsınız. Ondan sonra videoyu da devam edebilirsiniz. Evet. Unu, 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 u, un, un, u, unu, unu, unu. Utu, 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 u, ut, t, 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 U, utu, utu, utu. Ulu, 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 u, u, ul, u, ulu, ulu, ulu. Uku, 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 u, uku, uku, uku. Uru, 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 u, r, ur, ur, u, uru, uru, uru. Umu, umu, u, m, u, um, u. Umu, umu, umu. Evet. Devam ediyoruz. I, I, N, I, N, üç harfli. I, N, I, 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 N, N, I, N, I, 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 N, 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 N. Itı, ıtı, ıtı, I, T, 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 I, I, ıt, I, ıtı, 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 ıtı. Ilı, ılı, ılı, ı, ı, ıl, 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 ı, ılı, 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 ılı. I, ı, k, ı, k, ı, k, ı, ık, ık, ı, ıkı, ıkı, ıkı. Irı, ırı, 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 ı, ı, r, r, ı, ırı, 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 ırı. Imı, ımı, ımı, ı, ı, m, ım, e, ımı, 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 ımı. Evet. Gördüğünüz gibi e, birçok kelimeler var. Buradan üç dört tane daha çıkaracağım video. E, sırf birinci ve ikinci grup seslerden e, birçoğu anlamsız olabilir. Önemli olan kelimelerin e, yazılışında sesleri yakalayıp yazabilmesi. Zaten bunları yazıyorsa her türlü yazıyı yazar. Teşekkür ederim. Devamı gelecek videoların sabırla öğretirseniz e, başarılı olacaksınız. İyi günler.